Verdi balığımı çekiyorum. Adımımı attım arkadaşlar. Bugün girişimiz böyle olsun arkadaşlar. Aboneliğinizi, desteğinizi hiçbir zaman bizden eksik etmiyorsunuz. Hepinize teşekkür ederiz. Rahat bir 2 kilosu var.
File nerede? O fileyi çıkar. File olsa onu çoktan kenara atmıştın.
Değil mi? Nasıl devirdi la? He?
Bilmiyorum.
Bileği çıkar.
Hanım burada mıyım ben?
Erreyi çalıştır.
La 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 la. Umut şunu yakala.
Hangisi bu mu?
Yeşili.
Belki ona takılmıştır Hamza. Oo. Gelir, daha gelir gelmez. Var 1-2 kilosu.
Tamam sen onu kenara alırsın.
Alabalık var.
Alırız evet.
Çekme, yavaş çek.
İlk siftahı açtık arkadaşlar. İlk siftahı açtık. Buranın bayrağı biraz güçlü. <laughs> Daha atar atmaz o.
İyi, güzel balık ha, büyük.
E?
Böyle bu da boşaldı.
Daha atar atmaz aldık Hamza. Ne diyorsun bu konuda?
Güzel yere geldik.
Değil mi? Daha oltayı diktik, devirdi oltayı. Umut kardeş, bizim penseyi getirebilir misin karga burnunu? Heh, tamam. Arkadaşlar gel gelmez güzel bir balık aldım. Aynalı sazan.
Aynalı.
Al.
Cismi erkek.
Tamam onu
Maşallah ilk atış ilk balık. Bugün girişi size olta başında yaptım. Videolarımız devam ediyor. Biz tam hız devam ediyoruz. Güzel videolar size yayınlamaya devam ediyoruz. Bugün çok farklı bir yere geldik. Umarız burayı yeni keşfettik. Burada bizim herhalde çok sık geleceğimiz bir yer olacak. Çünkü gelişinden belli.
doldur fileye.
Dolduralım. Umut.
Sen çek. Umut bir balık çekiyor galiba. Çek Umut.
Yok ya balık var.
Nasıl yok la, oltayı götürüyor.
Tamam boşaldı kaçtı.
Yok yok, boşalmaz o ucunda, sen çek.
Hamza.
Bırak oltayı çek.
Hamza kellelere hazır olun burada.
Kaçtı kaçtı.
Ben size söyleyeyim.
Var mı?
Boş boş oldu.
Götürek dolabı doldurak la. Yavaş çek lan. Evet, misafirimiz de hemen alkışlarla oltanın başına geçti.
İşte Umut. Umut ilk balığını çekiyor arkadaşlar. <laughs>
Hamza geldi yakaladık onu.
Şunun mısırı dökülmüş ya.
Nasıl Umut, kaç kilo?
Küçük.
Çok mu küçük?
Büyükleri sonradan geliyor.
Umut çektin ha.
Abi küçüğü hemen bırakıyoruz.
Çektin ha.
Hemen. Bu sefer toplu tören yok. Karıştırma.
O, onu kenara al.
Toplu tören olmasın. Bak abla yerinden tuttu lan bu.
Ehe.
Şunun mısırı düşmüş ha.
Tamam sen boş ver mısırı. Sen oltayı karıştırma. Balığı çıkar bırak.
Dayı gel lan.
Umut güzel bir aynalı yakaladı.
Bir olta daha gidiyor.
Evet bu oltamız gidiyor arkadaşlar.
Dur ben alam.
Bunu bırakayım mı çek?
Bırak.
O gitti, ver onu.
Sen al bunu çek. Evet arkadaşlar.
Poşeti kim attı?
Balıklar bırakmıyor ki rüzgar attı. Balıklar bırakmıyor ki bir oltaları atalım. <laughs> Ağır mı?
Bu biraz büyük.
Evet Umut büyük dedi arkadaşlar.
Tam geliyor. Çekmiyor.
Ağır mı? Aa, o çekti mi sen bırak ha.
Abi.
Umut eline ne oldu? Evet arkadaşlar Umut ben bu balığı çekemem dedi. Ömer'e devretti oltayı. <laughs>
<laughs> Yok büyük değil ya.
Ne bileyim Umut çekildi.
O kadar da büyük değil.
İp elinden
Değil işte ya. Bir kilosu var. Bir kilosu, 2 kilosu.
geçti. İp elinden kaydı Umut. Yok la iyi iyi.
Al onu. Hamza balığa buraya mı gerek İstanbul'a gitti? <laughs> Doldura doldura gel. Valla. Öğleden sonra ha bak bu saatler. Bir de <laughs> Umut balığını tanıt.
Gel.
Balığım 10 numara.
Ömer o gidiyor olta.
Hangisi?
Kamış.
Yok yok.
Çok pis canım.
Dayı gelecek diyecek bu nasıl bir oğlum?
Umut Ömer o gidiyor valla. Edecek.
Götürsün değil mi?
Umut o kaçıracak. Getir fileye.
Vay bu.
Balığını tanıt, kendi sıraya koy.
Evet balığı tanıt.
Balığım yeryüzünde yok böyle bir balık. Pullu sazan. Erkek.
Yeryüzünde yok zaten, sudalar hepsi.
Nereden anladın? Bu.
Aha arkadaşlar işte. Umut sen onu fileye at. Ömer bir tane daha çekiyor.
Hayır, elimden kaçar, ben bunu bırakamam.
Kenara çek şeyi, fileyi.
<laughs> Biz herhalde oturamayacağız.
Oturmayı bırak, oltara atamadık daha. Onu at ki sen turuncu da gidecek Umut. Çabuk onu at fileye ki onu çekersin sen de.
Gidecek, o da gidecek.
İki balık aynı anda çekecek hadi.
Maviyi de hazırla. Abla bir tane araba gerçi şimdi kefal yok ki.
Ya Bunlar rüzgar oynuyor ya.
Tamam karışma. Ben ancak bu ikisine başladım.
Bir balık daha arkadaşlar. Küçük ama bu.
Yani balıklar da çok güçlü Hamza ya.
Bu bırakmalık.
Hemen bırakıyoruz. Çünkü
Oltalarımızı bir ataydık vallahi baş edemedik ya.
Talibi anlat bunları.
Video var, anlatmaya gerek yok.
Onlar inanmıyorlar. Siz şey yapsınız.
arkadaşlar ufak olduğu için geri bırakıyoruz.
Nasıl saramıyor?
Ama geri gelme ha. Nasıl gitti gördün Hamza? <laughs>
Videoya bir ara ver. Tamam bas.
O kırmızı noktayı orada göreceğiz.
Gör.
Büyük mü?
Vallahi çift taraflı çekiyorlar.
Hamza buranın balığı güçlü mü? Bana nereye geliyor?
Yine bu büyük.
O büyük. Çünkü onun götürmesi belliydi. Hepsini doldurak sonra salma işlemi yaparız ya.
O balık da büyük.
Çekmiyor. Arkadaşlar üçüncü mü beşinci mi bilmem ama bizi baya bunlar... Oh!
Bir şey oldu mu?
Bir şey yok. <laughs> Ağzıma girdi. Arkadaşlar üçü mü beşinciyi bilmem ama çok...
Burayı çek Umut. Arkadaşlar işte büyük bir balık yakaladık galiba. Gelmiyor.
Mehmet abi geldi diye bu filayı ne zaman doldurdunuz?
Bunlar bu büyük. Şeyi de al. Şeyi al bunlar.
Alırım ben. Çek çek.
Bence paçanı da şey yap, katla.
He he. Bugün kamışlar güzel oluyor. Büyük mü? He?
Ya.
Niye çekmiyor? Görün.
Bence 10 kilo var.
Sen çekene kadar şunu at ha.
Sen onu at
At da daha.
Nasıl atan?
kameraya geç, kamerayı atarız.
Ver kamerayı.
Al. Ben de şu oltayla uğraş. Geç fileyi al.
He? Tamam gel. Ya oğlum bu motora bir bak ya.
Sen kamerayı al, onu atarız sonra Ömer abi.
Hadi
Sen fileyi al. Arkadaşlar biri gitmeden biri geliyor. Kamışı nasıl eğiyor görüyorsunuz. Bu balığı alan adam Hamza Saçan. Evet. Kendisinin ayak böbrekleri kırıldı. <laughs>
Ayak böbreği nasıl oldu?
O da bizim. Arkadaşlar harika bir meraya geldik. İlk defa başıma geliyor. İnanılmaz.
Mekanımızı söyleme.
Mekan söylenmez de. Yani ne bileyim şöyle söyleyeyim ya. Geleli 10 dakika oldu. 3 tane balık filede 2 tane bıraktık. Aha bu da 6. balığımız ve oltalara atamıyoruz. İnanın ki oltalara atamıyoruz. Bir türlü fırsat bulamadık arkadaşlar.
Kolum ağrıdı.
<laughs> Kolun arkada mı?
Git çek oltaları da çekersin.
Çek.
Tamam.
Çek, o oltaları götürecek zaten biz balığı. Çabuk çekiyor şu balık oltaları götürmüyor.
Oo.
Sar sar.
Lan nasıl vuruyor Ömer? Bu biraz
Hırçın mı? Hırçın çocuk Alican.
gelmiş tahta.
<laughs> Takipçilerine diyeceğim bir şey var mı? Belli bir ara sebeplerden dolayı ayrılık yaşayabilirsin.
Baba orada.
Getir onu. Getir onu. Aha.
O şey.
Küspe. Evet, özel yemimizin farkı burada arkadaşlar. Yemi bile üste çıkarmış. Umut gel buraya. Gel canım.
Ben buradayım. Ben hazırım her zaman.
Bir görüntü alayım. Şöyle yakından. Aha. Geliyor. Balık neymiş Hamza daha çıkmadı.
Rüzgarlı havada çektiğimiz balıklara bak.
Evet, Hamza'nın şeklini görüyorsunuz arkadaşlar. Şekline bir bakın. Kendini yamuluyor.
Balık yok bak.
Bak. Geliyor arkadaşlar.
Bir görebilsem balığı.
Bak, sessiz ol.
Küspe nereye?
Balık seni gördü mü hırçınlaşmıyor.
Umut tek seferde alasın.
Onu anca ben alam.
Al.
Tamam.
Ver kamerayı.
Oo.
Böyle bir balık yok.
Böyle bir balık var mı? Hamza gel.
5 5 Hamza abi 5 kilo var.
Dur hiç. Dur hareket etme, hareket etme. Öyle sen dur Ömer orada fileyi tam daldır. İleri itele. İleri itele. İtele.
Kopar mı? Hadi hadi.
Oo.
Böyle bir balık var mı?
<laughs> Yok.
<laughs> Yok.
Böyle bir balık yok. <laughs>
Kolum ağrıdı.
Böyle bir balık yok.
5 kilo 5. Var mı 10 kilo?
Bize inanmayanlara gelsin. <laughs>
<laughs> Çatlayanlara gelsin.
Oo.
Kuzu kuzu me.
Şu oltaları atmışsın bir bak hele. Yerinde bak, onu götürüyor.
Hangisi?
Aa, o büyüğünü büyüğünü saplı.
Burada olta yok lan, şey yok şu an.
Hamza bak bak. Gitti gidecek.
Gitme işte.
<laughs>
Ben bırakmadım hiç uğraşıyı.
İşte kuzu kuzu geldi bize.
Uzağa attım ha bu balığı vallah.
Uzak zaten çekemiyor, çek çek bitmiyor.
İşte uzakta, şunu çıkar hele. Ver oltamı kardeş. Arkadaşlar olta benim ha. <laughs>
Balık da benim. <laughs> 5 kilo var arkadaşlar. Güzel bir pullu.
La Mehmet abi arayan pil getirsin ya.
İşte. Nasıl Umut?
Yok böyle bir balık yok.
Sana sormalı. Sana bir sormalı. Senin duygusu nasıl?
Yakın çekim al, netlisin değil mi?
He.
Umut sistemimizi beğendin mi?
Netleme ucudan.
Beğendim.
Bir bak hele sisteme bak sisteme.
Net net. He, çift olta.
Çek bunu.
Sistemimizi beğendin mi?
Gel.
Küspe. Boncuk. Yani bu küspe öyle bildiğin küspede değil, özel yapım. Bunu herkes öyle gidip isterse bütün av pazarlarına dolaşsınlar, bunu bulamazlar.
Bulabilene helal olsun o zaman.
Tabii ya da ava devam, sen onu fileye koy çek. Erriği çalıştır.
Kaçırmadan Hamza abi. Gitme, gitme turnam. <laughs>
Korkma la, alırız yine.
Ha, bunlar.
O değil de benim 3 tane oltamı atamadım daha.
Hı?
Atma.
Neden basacağım öyle oldu?
Bastım yine.
Gel onu kapatmadan bunu al. Gel.
Evet, evet.
Geliyor. Geliyor. Evet arkadaşlar. Birini almadan diğeri, birini bırakmadan o biri. Geliyor arkadaşlar.
Küçük bence.
Oo. Yo, idare eder işte ha.
Fileyi al gel Hamza abi.
Firreme fileye gerek yok. Bu bize şey yarışacak.
Evet.
Oo, bir oltayı aldı getirdi.
Hangisini?
Şu mavi. Bunu bırak direkt, bunun cezası asılmak olsun bence.
Zaten bunun cezası bırakma.
İdam et, idam.
Yok, bizde öyle yok. Bize doğaya karşı bırakıyoruz arkadaşlar.
Bu 6.
5 kilolu alıyoruz, gerisini bırak.
mıydı bu, 7. miydi balık?
Evet, ne bileyim ben unuttum.
15 dakikada 7 balık.
Gel beni çek.
Evet.
Gözleri çek.
8 geliyor.
Erriği çalıştır.
Geliyor arkadaşlar. Bir olta attırmadılar bize.
Geri olarak yap.
<laughs> Ömer abi hemen onu at, bu gelsin.
Daha kaç tane? 1, 2, 3, 4 olta atabildik arkadaşlar.
Bak şunu daha atamamışız, yerde açık. Bunu atamadık yani, bunlar hep yerde.
Böyle bir mera yok.
Şunları da atmaya fırsat yok yani, bir sürü olta var.
Evet, bir 3 kiloluk daha.
Vay!
<laughs> Sessiz avcı Hamza Saçan.
Vay! Kaçıraydı lan.
<laughs> Son anda çıktı ağzından. <laughs> İşte aynalı arkadaşlar. Bu da 3 kilosu rahat var. Bunu da fileye atıyoruz.
Ama şunun ağzına bak. Şunu da alsam ben.
Misafirimiz bereketli adam Umut.
Evet. Evet.
Benim o.
Her zaman bir umudu vardır bize. Erriği çalıştır, kaptan geliyor. Evet. Evet, bunu biraz hızlı saracağım arkadaşlar. Çünkü niye? Zaman yok. Kaçtı. Tabii hızlı sararsan kaçar.
Küçük müydü?
Ha. Bırak. Yok lan üstünde la.
Hani? Küspe la o gitti.
Küçük müydü la? He?
Küspe küspe o.
Ha.
Evet arkadaşlar, bugün merakla bekliyordum Ömer.
Oo Hamza şu oltaya girmiş la.
Merakla bekliyordum bugün Ömer balık kaçıracak mı? Kaçırdı arkadaşlar. <laughs>
Yok benim.
Ömer bu olta ona mı takılmış?
He he.
Ha ben
Annem Kralı geliyor.
Ömer bugün şov yapıyor. Bir bırakmadı ki oltanın takımını hazırlıyor.
<laughs> Yok o altı atma yok. Benim oltam yeter, öbürlerini atmayın.
İki tane oltayı suya atıyoruz, öbürlerini atamadan bir o bir o arkadaşlar. Böyle bir şey yok. Evet arkadaşlar, balık geldi.
Küçük küçük.
Küçük, bırakmalık. Bunu tekrar kendi şeye, o doğasına gönder gitsin.
Hemen hemen dur la, kafamıza vurmayasın. Hemen amcaoğlu seni bırakıyorum. Görüşürüz.
Görüşmemek üzere.
<laughs> La bulan balığı güçlü, dinime
Görüşürüz değil.
He.
imanıma güçlü ya.
Aha Ömer. Evet arkadaşlar, öbürünü atamadık daha.
<laughs> Yok böyle bir merayı.
Ha gitti benim.
Sen yere niye vuruyorsun Umut?
Sen atma.
Yere vurmadım.
Sen atma.
Ha bu kadar bir mesafe.
Bırak bırak, bir şey olmaz.
He?
Bir şey olmaz. Sen atma, Hamza atsın.
Onlar nimet la. Görürsün nasıl balık getiriyor.
Bunlar bizim için nimettir o.
Artık yeri budur aslında ya.
Errenda. Errenda.
Gene geldi manyak. Aynı bıraktı lan bunu.
He. Onun hemen bırakma işlemini gerçekleştir kardeşim.
Ömer abi bunu ancak sen çıkarabilirsin.
Tabii bizim gibi avcılar çıkarır.
Ben daha avcı olamam. Ben sadece kardeşim. Ama
Tamam sen onu bırak.
Dur, dur.
Ben yine bir şey oltaları alacağım.
Bu görüntüyü alacağım. Ben yok. Bunu ancak avcı kardeşler çıkarır. <laughs> Nasıl?
Evet arkadaşlar, Ömer büyük bir balık taktı galiba oltasına.
Bakacağız. Öyle büyüğe benziyor. Abi zaten
Büyük büyük Ömer, aynı benimki gibi bu da. Öyle görünüyor, bilmiyorum.
öyle görünüyor da.
Şuna malzemelerini topladı gidiler daha. Burayı biz kurutacağız Ömer. Avcı kardeşler geldi. Dağılın.
Bu büyük Ömer.
Bilmiyorum valla.
Ben öyle hissedeyim.
Yok fazla da değil.
Yo yo, gezdiriyor bu büyük.
Fileyi al gel.
Fileyi getir ha Umut.
Bunu da gelmişler.
Onu şey gelmiş Ömer.
Umut. Fileyi getir. Arkadaşlar nefes tükendi artık size harika böyle heyecanlı.
Bunu da çekek biraz dinlenek Ömer abi.
İyi iyi, bu da 2 kilosu var. Daldır Umut.
Vay yoruyor adamı ya.
Getir. Fileye doğru getir Ömer.
Al onu.
<laughs> İyi, 2-2,5 kilo var bu da.
Aldım onu.
Güzel bir balık.
Dur.
Pullu. <clears throat>
Arkadaş bırak oltayı düzelteceğiz ha. Buranın balıklarına kadar kalmış.
Açlıktan değil, farkımızı tarzımız değil.
Evet. Al o zaman farkını tarzını git.
Evet Umut.
Mükemmel bir balık daha.
Şu an elinde tuttuğun balık sana neler hissettiriyor?
Umut.
Çok şey hissettiriyor Allah.
Umut. Götür balığını koy. Abelelerini 5-10 tane götürürsün lan.
Yo yo, Umut öyle bir tane yakalarız büyük.
Büyük yakalayacağız canım.
Büyük yakalayak balıklarını satış ya, bir sürü balık ya.
Yo yo öyle gitti.
Küçüğü bırakmadan bir küçük daha. Buradan oraya, oradan oraya.
Geliyor. Nasılmış? Küçük. <laughs> Bir küçük balık daha.
Bir küçük var. Bunlar saymaya kaç unuttum mu? 10 mu oldu, 15 mi oldu artık?
Sayma boş ver.
Bereketi kaçar değil mi? Ömer abi var mı bir şey? O daha bitti. Aynen. Yetmez mi Ömer abi?
Yeter arkadaşlar. Bugün de bir videonun sonuna geldik.
Nasibimizi aldık daha fazlasıyla.
Nasibimizi aldık arkadaşlar. Filemizi doldurduk. Oltayı çektikten sonra fileyi göstereceğim size. Yeni bir mera keşfettik. Harika. Çok mükemmel. Geldi. İki tane. Çift çeken. <laughs> Hamza. Gel bak iki tane nasıl çekilir gel.
<laughs> Kaldır al kaldır. Zaten küçükler.
Oo. Arkadaşlar kapanışı size çift balıkla yapıyorum.
İkizler yakalanmış birisi.
Biri pullu biri aynalı. İkisi bir arada, üçü bir arada değil, ikisi bir arada.
Arkadaşlar bugünden bir videonun sonuna geldik.
Aynen nasibimizi aldı.
Bir meranın daha sonuna geldik. Yeni bir mera. Arkadaşlar bir meranın daha sonuna geldik. Bugünlük bizden bu kadar. Harika. Vallahi yalan değil. 40 dakika oldu mu?
Aynen.
40 dakika oldu. Tabii ara ara kamerayı kapattık. Hamza bak arkandakine bak. Ara ara kapattık. Tabii oltaları toplayacağız. Hamza güzel bir balık aldı. Yanına gidelim. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. İkizlerle yapacaktım.
Büyük.
İkizlerle yapacaktım.
Büyük.
İkizlerle yapacaktım ama Hamza kapanışı kendi yapmak istedi. Evet, mikrofona konuşur musunuz?
Büyük arkadaşlar. Babanı yakaladım.
<laughs> Evet, bir meranın daha sonuna geldik. Harika. Büyük mü? Oo, merayın kapanışını büyük balıkla yaptık arkadaşlar. Bunu bırakıyorum. Bunu bırakıyorum. Büyük balık geldi çünkü. Kapanışı yapıyoruz arkadaşlar.
Ömer.
Yok.
Vallahi rüzgar durmadı hadi.
Etsin ya.
Sen makarayı tutar aynen. Oltaların altından da geçersiniz ya.
Sonra 5 saat sonra
Arkadaşlar kapanış yapacaktık ikizlerle ama Hamza'nın dediği gibi babasını aldı. <laughs> Maalesef onu alıp böyle gideceğiz görünüyor. Tabi bırakırlarsa gideceğiz. Şu oltayı da götürüyor maalesef. <laughs>
<laughs>
Tam böyle bir mera.
çekecek adam yok arkadaşlar.
Onu çekecek adam yok.
Sen uğraş biraz orada ya.
Gel gel bu balığa gel, o uğraştı. Gel.
Ya küçük o zaten ya.
Gel.
Oo, güzel güzel.
Arkadaşlar. Vallahi yoruldum, billahi yoruldum. Bir dakikada bu kadar balık inanılmaz. Fileyi göstereceğim size. Ve son darbeyi Hamza yaptı.
Bir kuzu daha geliyor.
Sar sar çabuk sar.
Gitmemizin sebebi biz meramıza saygılıyız. Her dakika balık olmaz. Fazlası hiç olmaz. Bakalım.
Yeter zaten, fazlasını ne yapacağız biz? Yerimiz belli. Gelir tutarız.
Umut biraz.
Meramız belli evet. Arkadaşlar yeni meramız. Gelen mi?
Oo. Oo.
O mu?
Oo kine o kuzuya bak.
Durun.
Bir kuzu daha getir, fileyi getir.
Nereye git?
Bir
Meram.
Daldır bırak, daldır bırak ha öyle.
pullu daha.
Daldır, tam koy, tam koy şuraya. Tam batır.
Bir
Evet. Babasını alıp son noktayı koyacağız. <laughs> Evet.
kuzu daha.
Bir kuzu daha arkadaşlar. Tabii. Mera inanılmaz. Mera bir harika.
İşte arkadaşlar bir büyük balık daha yakaladık tam giderken. Dedi gitmeyin ben de gelin ben de götürün, onu da aldık arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Balığımızı çıkartalım, filemizi gösterelim ve videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar.
Yaklaşık bir saat oldu olmadı geldik. Çok güzel balık yakaladık. Küçükleri bıraktık zaten. Bu balık bize yeter bugünlük. Ya bir dahaki sefere tekrar geliriz buraya. Son finalde de güzel bir balık aldık arkadaşlar. Bu da zaten tuzu biberi oldu. Aldık gidiyoruz arkadaşlar. Netleme iyi değil mi?
He, çok iyi.
Arkadaşlar dediğimiz gibi 40-45 dakika oldu. İkizlerle kapanışı yapacaktım. Nasip de olmadı. Hamza bunu dedi, ben babasını almadan gitmeyeceğim.
Gel buraya gel.
O da aldı. İnanıyoruz zaten Hamza'ya, biliyorsunuz.
Evet arkadaşlar işte <laughs> bugünkü hasılat.
Balıklar burada.
Diğeri de burada.
Bugünkü hasılat,
Gel. Gel çek. Avcı kardeşlerin avını çek.
emin olun ki bir yarım saat 40 dakika burada kalsak arabanın bagajı herhalde dolur. Gerek yok. <laughs>
Şu ikisi 10 kilodan fazla.
Rahat var.
Aynen.
Rahat var arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sizleri seviyoruz. Kanalımıza destek oluyorsunuz. Görüyoruz. Like'larınız, yorumlarınız çok önemli bizim için. Bir videonun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Desteğinizi unutmayın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.
Sen şunu koy ha.
Haydi.